Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel, kibar bir e, kenar örneği yapacağız beraberce. E, kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım da varsa onlar da hoş geldiler. Beni destekleyen arkadaşlarım, teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadıkları için her zaman. İnşallah bu videomu da beğenirsiniz. Bir yerlerde kullanırsınız. Ben şöyle arkadaşlar, e, önce bir taban oluşturacağım. Bakın şöyle bebe ipim var elimde. Herhangi bir iple yapabilirsiniz. E, tığınızı da ona göre ayarlarsanız, ben iki buçuk kullandım bunda. Ve peçetemin kenarına yapıyorum ama her şeye yapabileceğiniz güzel bir örnek. Şöyle baş, buradan başlayayım. Niye buradan başlıyorum? Her zaman söylüyorum. Köşeyi ben önemsiyorum arkadaşlar. Her arkadaş gibi, herkes, bütün çekilenler gibi. Köşem çünkü düzgün olursa örgüm de düzgün olur arkadaşlar. Ee, onun için bir, iki, üç o şekilde yapıyorum. Şöyle üç üç çekerek arkadaşlar önce tabanımı oluşturacağım. Daha sonra e, videomu bu şey örneğimi bu tabanın şeyin zeminin üstüne yapacağım. O sebepten buradan başladım. Böyle üçer zincir çekerek belirli aralar koyarak bunu yapıyorum. Bunu yaptığınızda arkadaşlar aynı zamanda dikiş de atmış oluyorsunuz. Dikiş de dikmiş oluyorsunuz. Nasıl dikiş? Mesela dikiş makineniz olmayabilir. Elinizde telli bunu böyle çektiğiniz zaman dikişini de, dikiş de yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde telli. Ben de bunu telledim arkadaşlar. <clears throat> Üstüne de böyle bir örnek yaptığınızda dikiş, sonra teli söküyorsunuz. Dikişi de atmış oluyorsunuz. Yani dikiş gibi oluyor. Anlatamadım herhalde. Neyse. Bunu böyle tabanını önce yapalım. Ondan sonra üstüne örneğimizi yapalım. Örneği yaptığımız arkadaşlar isterseniz tabanı ayrı renk, üstünün şeyini e, örneğini ayrı renk yapabilirsiniz. Ona da çok güzel yakışıyor. Güzel oluyor. Ben tek renk yapacağım. Ama arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ör battaniyeniz ya da bebe battaniyeniz iki renkse o şekilde rengini ayarlayabilirsiniz. Onu da öyle bir fikir vereyim dedim, arzu ederseniz. Şöyle tabanımı oluşturdum. Bakın şu şekil. Bir, bir iki daha yaparsam örneğim için bana yeter. Zaten çok kolay bir örnek arkadaşlar. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kolay bir örnek. Şöyle bana yeter. Şu şekil bakın arkadaşlar. Bütün kenarı bu şekilde yapın. Ondan sonra yaptıktan sonra diğer ipimi alıyorum. Aynı renk iple yapacağım. <clears throat> Şöyle şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle buradan tutturdum. Siz geldiğinizde zaten buradan devam edeceksiniz. O yüzden size sıkıntı olmaz. Bakın şöyle dört tane zincir çektim. iki tane doluyorum. Bakın şöyle iki tane zincirimi, şeye tığımı. Ondan sonra ikişer ikişer çektim. Şöyle iki tane trabzan oldu. Bakın arkadaşlar burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu isterseniz daha da fazla çekip daha şey yapabilirsiniz. Bakın çektikten sonra şeyimi doladım, tığımı şurayı dolduruyorum. Şöyle normal ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört. Bakın şöyle <clears throat> trabzanımı yaptım. Başını yine iki sefer doluyorum. Burayı atlıyorum. Buna yapıyorum arkadaşlar. bir, iki tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Başını bir sefer doluyorum ve bunun içine şöyle dört tane tekli trabzanla dolduruyorum. Bakın şu bir sefer doluyorum başına ve burayı dört tane dolduruyorum. dört tane doldurdum. Şimdi tekrar iki sefer doluyorum ve buraya geçiyorum arkadaşlar. Bakın köşeye geçtim. bir, iki tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim ve bir sefer doluyorum. Burayı dört tane dolduruyorum. üç, dört. Tekrar iki sefer doladım. Buraya da yapacağım arkadaşlar. Dönüşüm kolay olsun diye. Buraya yaparsam şey olur. Köşe kırış çektirir. O yüzden buraya da yapıyorum. Buraya iki tane yapıyorum yan yana. Bakın şöyle. Hem buraya hem buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını, başını bir sefer doluyorum ve bunun içini dolduruyorum. iki, üç, dört. Başını tekrar iki sefer doladım. Burayı atlıyorum. Buraya geçiyorum.
Bir, iki. Bakın arkadaşlar örneğimize şöyle oluyor. Çok kolay ve çok şık bir örnek oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Her yerde kullanabilirsiniz bu örneğinizi. Bu örneğimizi genelde <clears throat> kullanışlı ve basit örnekler seçmeye çalışıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Yine burayı dolduruyorum. İkisini bir, ikisini, ikisini bir çekiyorum trabzanımın. Bir sefer doluyorum. Başına şimdi iki sefer doluyorum ve burayı atlıyorum, buraya batıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim ve burayı dolduruyorum. Başına iki sefer doluyorum. Bakın burayı atlıyorum, buraya yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir sefer doladım ve burayı dört trabzan dolduruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet şık ve kolay bir örnek. Yani öyle elinizde olan her şeye yapabileceğiniz bir örnek. Tavsiye ederim yapmanızı. Havlunuzun kenarı olur, peçetenizin kenarı olur ya da herhangi bir şeyin kenarı olur. Hemen elinizin altında olacak yapabileceğiniz bir örnek. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zaman da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın şunu da şöyle çok şık duruyor. Hoşça kalın.